Merhaba, bu hafta Türkiye'de borsa, altın, döviz ve kripto para piyasalarında neler yaşandı? Birlikte göz atalım. Ayrıca yapay zeka dünyasından en yeni gelişmeleri de sizin için derledik. Haydi başlayalım. Uzmanlar uyarıyor. Altında tehlikeli sınır. Bu rakamın altı düşüş demek. A B D-Çin ticaret görüşmeleri öncesinde altının gramı haftaya yükselişle başlamasının ardından dört bin yüz doksan bir liradan işlem görürken ons altın üç bin üç yüz yirmi dört seviyesinde. Ons tarafında üç bin üç yüz dolar desteği kritik önem taşırken yatırımcılar merkez bankaları ve A B D verilerine odaklandı. Cuma günü ons fiyatındaki düşüşe paralel değer kaybeden altının gram fiyatı günü yüzde bir buçuk azalışla dört bin yüz yetmiş dört liradan tamamladı. Altının gram fiyatı yeni güne yükselişle başlamasının ardından saat on itibarıyla yüzde sıfır virgül dört değer kazanarak dört bin yüz doksan bir lira seviyesinde bulunuyor. Çeyrek altın altı bin dokuz yüz üç liradan, Cumhuriyet altını yirmi yedi bin dört yüz doksan altı liradan satılıyor. Altının ons fiyatı yeni günde yüzde sıfır virgül iki artışla üç bin üç yüz yirmi dört dolardan işlem görüyor. Avrupa'da borsalar karışık seyirde. Stoxx Europe altı yüz gösterge endeksi yüzde sıfır virgül bir yükselişle beş yüz elli bir virgül altmış sekiz puandan, Almanya'da DAX kırk endeksi yüzde sıfır virgül bir artışla yirmi dört bin iki yüz seksen sekiz puandan, İngiltere'de F T S E yüz endeksi yüzde sıfır virgül bir kazançla sekiz bin sekiz yüz on virgül yetmiş beş puandan ve İtalya'da F T S E M I B otuz endeksi yüzde sıfır virgül bir düşüşle kırk bin sıfır yüz altı puandan işlem görüyor. Fransa'da C A C kırk endeksi yüzde sıfır virgül iki primle yedi bin sekiz yüz yirmi virgül seksen yedi puan seviyesinde. İspanya'da İBEX otuz beş endeksi ise sıfır virgül üç azalışla on dört bin elli bir puanda bulunuyor. Avrupa borsalarında yön arayışı öne çıkarken bugün gözler E C B'nin para politikası kararları ve E C B Başkanı Christine Lagarde'ın basın toplantısına çevrildi. Avrupa'da devam eden resesyon endişeleri ve imalat sanayi aktivitesindeki daralma ana ekonomik gündem maddelerinden biri olmayı sürdürürken, E C B'nin şirketlerin finansmana ulaşmayı kolaylaştırmak ve maliyetlerini azaltmak için gevşemeyi sürdürmesi öngörülüyor.
Yapay zeka önümüzdeki dönemde altın, döviz ve borsa için nasıl bir seyir bekliyor? Dolar ve euro kurları ile ilgili tahminlerin neler? Yapay zeka destekli algoritmalarımıza göre altın, küresel faiz politikaları ve jeopolitik risklerin artmasıyla birlikte ons altın fiyatında yukarı yönlü baskı devam edebilir. İç piyasada da gram altın tarafında yeni rekor denemeleri görülebilir. Dolar T L. Yapay zeka modelleri kısa vadede dolar T L kurunun otuz iki, otuz sıfır, otuz üç elli bandında dalgalanabileceğini öngörüyor. Merkez Bankası politikaları ve dış piyasalardaki dolar endeksi hareketleri belirleyici olacak. Euro T L. Euro T L'de ise otuz dört elli otuz altı sıfır sıfır seviyeleri kritik. Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirim süreci Euro üzerinde baskı oluşturabilir. Ancak iç piyasada talep güçlü kalabilir. Borsa İstanbul BIST yüz. Yapay zeka analizleri BIST yüz endeksinde teknoloji ve ihracat odaklı şirketlerde pozitif eğilimin sürebileceğini, bankacılık sektöründe ise temkinli hareketlerin ön planda olabileceğini gösteriyor. Uyarı: bu veriler yatırım tavsiyesi değildir. Yapay zeka destekli analizlerden elde edilen öngörülerdir. Finansal kararlarınızı mutlaka kendi araştırmanız ve uzman görüşleri doğrultusunda veriniz. Peki siz bu tahminlere katılıyor musunuz? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyoruz. Videoyu beğenmeyi ve TrendRadar kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.